Merhabalar, hoş geldiniz.
<laughs> Çok heyecanlandım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Selamlar.
Bugünkü konumuz brief ile içerik planının farkı nedir?
İçerik planı ve brief arasında aslında bize göre bir farklılık var. Yani içerik planı aslında nedir? İçerik planı o ay içerisinde, işbirliği içerisinde olduğumuz markanın o aylık olarak ihtiyacına yönelik hazırlanmış, genellikle satırlar ve sütunlar şeklinde bölünmüş. Briefler aslında içerik planının içinde değil ama içerik başlıkları, kelime sayıları gibi birazcık daha sayısal ve teknik verilerin yer aldığı dokümanlara içerik planı diyoruz. Brief ise bize göre bir içeriğin, yani o markanın duruşunu yansıtan, bizim yazacağımız içerik türlerine göre markanın özelinde hazırlanmış çeşitli ses tonu, gramer, yasaklı kelimeler, anlam bütünlüğünü bozacak çeşitli CTA cümlelerinin kullanıp kullanılmayacağı, genel olarak hangi odak noktasında ilerleneceğine dair genel bir anlatım şeklinde verilen yönergelere brief diyoruz.
Zeynep'in söylediği her şeye katılıyorum. <laughs> Zeynep içerik briefi ve içerik planı arasındaki aslında farkı çok net bir şekilde bizlere verdi. Belki biraz detaylandırarak sizlere ilettiğimiz bu dosyaların içerisinde tam olarak neler gördüğünüzden bahsedebiliriz. Çünkü bazen bu kapsamlarını değiştirebiliyoruz, genişletebiliyoruz. İçerik planı dediğimiz aslında genelde ya sheets'lerden ya da Excel dokümanlarından oluşan belgelerdir elimizdeki. Ve Zeynep'in dediği gibi satır ve sütunlardan oluşur. Burada daha sayısal veriler vardır elimizde ve bunları biz aylık olarak düzenleyebiliriz. Ya da bir ayda diyelim ki markamız birden çok talep içerisinde bulundu. Farklı içerik, kategori içerikleri olabilir, blog içerikleri olabilir. Her biri için farklı aslında Excel dosyalarımız ve içerik planlarımız mevcut olur. Bunların hepsinde aslında tek bir yazara gideni de düşündüğümüzde bazen çok büyük talepler geçildiğinde bunları biz bölebiliyoruz. Yani tek bir yazara 100 içerik atmıyoruz diyelim ki. Bunları farklı bir yazar grubu oluşturarak o markayla ilintili o yazarlar arasında paylaştırabiliyoruz. Siz burada sadece kendi yazacağınız içeriklerden sorumlu oluyorsunuz ve onları satır olarak görmüş oluyorsunuz. Kaç kelime yazacağınız, varsa anahtar kelimeler, varsa anchor textler, belki linkleme yapmanız gerekiyorsa ya da bahsedilecek herhangi bir ürün, koleksiyon, marka adı vesaire geçmesi gerekiyorsa bu tarz notları mutlaka içerik planında sunuyoruz. Ancak içerik briefi tam olarak bir PDF dosyası ya da Word dosyası gibi düşünebilirsiniz. Biraz daha detaylı. Marka hakkında bilgilerin de yer aldığı, dönem dönem genişletilebilen ama genelde tek bir içerik talebi üzerine değil, bütün markayın genel talepleriyle alakalı kategori, blog, ürün gibi farklı sadece içerik türlerinde çeşitlendirilen brieflerdir.
Dilşah'ın dediği gibi briefler aslında birazcık daha yazılı ilerliyor. Yani her bir içerik türü için, içerik adı için farklı briefler olmasa da bazen böyle çok ekstrem durumlarda markanın bir özel gün içeriği olabilir, bir PR metni olabilir, bir backlink içeriği olabilir. Bununla ilgili anlatımlarda birazcık daha değişiklikler yapmamız gerekebiliyor.
Bu tarz brieflerde de zaten yine o markanın bir tane backlink briefi daha önceden verildiyse ikinci backlink briefi artık çok da bundan farklı olmuyor. Ama Dilşah'ın dediği gibi yani birazcık daha böyle Word ya da PDF dosyası üzerinden ilerlenilen bir brief formatında genel olarak hep anlatıma odaklanılmıştır. Kelime sayılarının maksimum şu kadar bu kadar olacağı gibi sayısal detaylardan ziyade genel olarak işte saygın bir üslup belirlenmelidir. Mektedir, maktadır kullanımları yasaktır ve benzeri keskin yargılar brieflerde yer alır. İçerik planıyla briefi ayıran en önemli özellik aslında o içeriğin ses tonudur.
O zaman hem içerik planı için hem de brief için olmazsa olmaz bazı noktalardan bahsedebiliriz. Özellikle içerik planlarında satırlar ve sütunlar olduğundan bahsettik. Burada aslında hem markalarla ortak ihtiyacımız neyse bu sütunları ve satırları bu şekilde genişletebiliriz. Örneğin bir yayına alma takibi varsa bu tarz içeriklerin planlanması, canlıda olup olmaması, teslim edilmesi, herhangi bir revize durumunun olup olmadığı bunlar bu plana eklenebilir. Ama biraz daha aslında rutin planlarımızda bizim için en önemli olan nokta H1, H2 başlıkların orada bulunması. Dediğimiz gibi bir linkleme vesaire yapılması gerekiyorsa anchor textlerin orada gözükür olması. Aslında herhangi bir brief gözükmeden de bu içerik planına bakılarak içerikler hazır olabilecekmiş gibi o iskeletinin, içerik iskeletinin oluşmuş olması önemli. İçerik planında biz en önemli bu noktalara bakıyoruz. Ama brief'e geldiğimizde biraz daha markayı tanımak önemli. Burada Zeynep'in eklediği noktalara ek olarak belki şu söylenilebilir. Bazen biz markalarımızla alakalı bir terminoloji oluşturabiliyoruz. Bunları ek dosyalar haline gönderebileceğimiz gibi aynı zamanda brief içerisinde de yer verebiliyoruz. O marka özelinde şu yasaklı kelimeler vardır ya da bu kelimelerin özellikle kullanılmasını istiyoruz. Bu markanın aslında kimliği şudur, geçmişi budur. Biraz da hakkında belki bizim toplantılarda edindiğimiz bilgileri yazarlarımıza aktarabilmek için biraz daha samimi bölümlerde yer verebildiğimiz alanlar oluyor brieflerde. Bu her briefte olacak diye bir şey yok tabii ki ama marka özelinde değişebilir. Bu brieflerin aşırı uzun ve de sıkıcı olmaması için de bölümleri ayırarak aslında orada biraz daha göze hitap etmesini ve okunabilirliğinin arttırılmasına özen gösteriyoruz.
Bugünkü videomuzda Dilşah'la birlikte içerik planı ve brief arasındaki keskin farklılıkları ve benzer yanları konuştuk. Bununla ilgili sorularınız olursa bize her zaman ulaşabilir, yorumlara yazabilir ya da kendi içerik talepleriniz için özelleştirilmiş briefler ve içerik planı isterseniz bize her zaman başvurabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.